Rüyada gemiye binmek ne anlama gelir? Rüyada gemiye binmek, rüya sahibinin yeni bir iş kurmasına, bu işi ortaklık üzerinde gerçekleştirmesine işaret eder. Bu rüya aynı zamanda gemiye binen kişinin maddi açıdan kazancının artmasına, huzurunun yerine gelmesine delalet eder. Rüyada geminin hızla gittiğini görmek, mutluluğa, huzura delalet eder. Çalışmalarına dikkat etmesi gerektiğine, işlerini istişareyle yapması gerektiğine delalet eder. Rüyada büyük bir gemiye binmek ise rüya sahibinin işlerinin yoluna girmesine, yakın bir dostuyla ortaklık kurmaya, iş sahibi olmaya delalet eder. Ayrıca rüya sahibinin kısmetinin ve şansının açılmasına ve artmasına işaret eder. Rüyada geminin ters dönmesi ise rüya sahibinin işlerine dikkat etmesi gerektiğine, işlerinde bozulma olmasına işaret eder. Rüyada limanda gemi görmek ise rüya sahibinin anne babasıyla iyi geçinmesine, güzel işler yapmaya delalet eder. Rüyada gemi almak ise rüya sahibi için kısmet ve hayır anlamına gelir. Rüyada gemi kullanmak ise rüya sahibinin yaşayacağı bazı olumsuzluklara işaret eder. Rüyada gemi batması ise yapılacak fazla çabaların boşa gitmesine, dengeli hareket etmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada gemi yolculuğu yapmak ise başarılı olmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.